Ki denizlerimizdeki boğulma tehlikelerine karşı aldığınız önlemlerle ilgili, son kattığınız önlemlerle ilgili ve temizlediğiniz, turizme kazandırdığınız halk plajlarıyla ilgili bu sorum.
Evet.
Evet, bununla ilgili alalım bilginizi.
Yani bu sorunun içerisinde birkaç tane soru var. Geçen yıl e, halk plajlarını oluşturmak için bir çalışma yapmıştık. Bakanlığımızın da bir çalışması vardı. Bunu biz birlikte müşterek yürüttük. Hem imar planlı yolları hem de kadastral yolları açarak vatandaşlarımızın anayasal hakkı olan plajlara erişim haklarını sağladık. Onların da karşı, karşısında yer varsa ücretsiz otoparklar yaptık. Tüm vatandaşlarımız plajlara, tesislere çok rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Can kurtaran hizmeti alıyorlar ve otopark hizmeti de alıyorlar. Yolları açık. Gerek sosyal tesislerin, kamu kurum ve kuruluşlarına ait, gerekse bizim yuvam tesislerimiz başta olmak üzere her türlü plajdan ücretsiz yararlanabiliyorlar. Biz e, özellikle rip akıntılarına karşı kuzey plajlarımızda zaman zaman sayıları yüzlere varan boğulma vakalarıyla karşılaşıyorduk. Bazen dört vatandaşımızı, bazen bir yıl içerisinde onun üzerinde vatandaşlarımızı rip akıntılarıyla kaybettiğimiz günleri hatırlıyorum. Veya boğulma vakaları sonunda can kayıplarıyla karşılaşıyorduk. Geçen yıl göreve geldiğimizde can kurtaran sayımızı on altıya çıkartmıştık, on dörde çıkarmıştık. Bu yıl can kurtaran sayımız, sayımızı on altıya çıkarttık. Hem güneyde hem kuzeyde olmak üzere ilk müdahalelerde bulunsun diye e, iki tane sağlık hemşiresi aldık ilaveten. on sekiz tane personelimiz, başlarında amirleri ve müdürleri olmak üzere halk plajlarında rip akıntılarının olabileceği muhtemel yerlerde can kurtaran hizmetleri veriyorlar. Özellikle vatandaşlarımızdan uyarılara dikkat etmelerini, can kurtaran kulelerindeki bayraklara dikkat etmelerini, kırmızı bayrak asılıysa o bölgede denize girmemelerini, denize girilebilecek lokasyonlarda ise mutlaka can kurtaran hizmetinin olduğu yerlerde, denize mantar çektiğimiz yerlerde girmelerini önemli istiyorum. Bu yıl boğulmasız bir sezon İçin biz tüm hazırlıklarımızı yaptık. iki Haziran'dan bugüne kadar can kurtaranlarımız faal bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. iki Haziran'dan bugüne kadar beş tane boğulma vakası oldu. Onlara müdahale ettiler. İki tanesi çocuktu. Onları kurtardılar. Yani bir can kurtarsak bile bu bizim için çok değerli. O yüzden kayıpsız bir sezon diliyorum. Rüzgarlı havalarda, can kurtaran ekiplerimizin onları uyardıkları noktalarda girmesinler. Sinop çok güzel bir yarımada. Kuzey plajında giremeseniz bile güney plajlarımız durgun, dalgasız. İstediğiniz gibi girebilirsiniz. Şu anda da görüyoruz, dalgasız bir güney plajlarımız var. Kuzey plajlarımız dalgalı. Lütfen bugünlerde kuzey plajlarımıza girmeyin. Güney plajlarımızda istediğiniz gibi girebilirsiniz ama tedbirlere mutlaka önemle dikkat edelim. Can kurtaranlarımızın da uyarılarına dikkat etmek gerekiyor.